Shlok, neler oluyor? Neden burada tek başına düşünüyorsun? Jyoti uzun zaman sonra mutlu olacak. Düğünü için hazırlık yapmamız gerek.
Asta lütfen. Beni biraz yalnız bırak, olur mu?
Hayır. Şimdi mutlu olma zamanı. Başından beri bunu istemiyor muydun? Jyoti iyi olacak işte.
Ben de onun iyi olmasını istiyorum. Ama istiyorum diye dans edip mutluyum diye bağıracak halim yok.
Senin neyin var Shlok? Öyle demek istemedim. Sen sevinmedin mi?
Evet, sevindim. Ama rica ediyorum, beni biraz yalnız bırak.
Shlok, sana söylemek istediğim şey... Shlok, Shlok, Shlok beni bir dinler misin? Shlok! Shlok, lütfen bu öfkeden vazgeç. Onca zaman sonra her şey yoluna girecek. Lütfen rahatla. Lütfen. Lütfen.
<sighs> Sen ne kadar inatçısın.
Tabii ki öyleyim.
Konuşmadığım için özür dilerim. Sorun değil.
Bu mu?
İyi günler Bayan Anjali.
İkisi de değil.
İyi günler peder.
Bu çok güzel.
Hayır, o da değil. Ee, abi en iyi davetiye bu bence.
Hayır, bence o iyi değil.
Hayır, ben bunu beğenmiştim.
Aa, evet, o da güzel.
Hayır, en iyisi bu. Jyoti de beğendi değil mi?
Evet.
Evet, bu çok farklı.
Evet, güzel.
Baba, gelsene. Bir davetiye seç.
Bence bu iyi. Çok güzelmiş.
Baba, o davetiyeyi Asta seçmişti. Peki o davetiyeyi seçelim öyleyse.
Tamam. Seçimin çok güzel kızım.
Gördün mü? Babam senin seçtiğin davetiyeyi tercih etti. Yani senin fikrine saygı gösterdi. Dün de seni takdir ettiğini söylemişti. Sana babamın çok iyi biri olduğunu söylemiştim. O iyiliğimizi düşünüyor. Eh, abi, son kararını verdin mi?
Hı.
Kaç tane bastıracağız?
Ben sayıyı belirleyip sana söylerim, tamam mı?
Tamam.
Ee, Jyoti davetiye seçimini bitirdiysek ben artık gideyim. Eksikleri mesajla yollarsın. Gelirken alırım, tamam mı?
Tamam.
Hoşça kalın.
Beyefendi, şuna bakabilir miyim?
Hı hı.
Davetiye bu olsun.
Fakat daha önce bu davetiyeyi seçmiştiniz.
Evet ama kocamın beğendiğine karar verdik. Son kararımız bu.
Peki.
Aa, siz artık gidebilirsiniz. Kaç tane basılacağını ve düğün tarihini haber vereceğim.
Düğün dört gün sonra.
Harika.
Asta, düğün için takı almalıyız. Hatırladın mı?
Evet.
Bak, şurada tatlı kutuları var. Birini alıp ailene götür. Müjdeyi de sen verirsin.
Telefon etsem olmaz mı? Burada bir sürü iş var.
Asta, eğer senin annen olmasaydı Jyoti'nin başına ne gelirdi kim bilir. Mutluluğumuza ortak olmak en çok onun hakkı.
Tamam peki, tatlıyı alıp gideceğim. Oldu mu? Ama hemen duygusallaşma. Gözyaşlarım biterse sonra ne yaparız?
<laughs>
Ben çıkıyorum.
İyi günler.
Süsleme en iyisinden olsun. Buraya gelin. Elinizde ne varsa gösterin. Seçme şansımız olsun. Ee, şimdiye kadar çok süsleme yapmışsınızdır. Peki. Kataloğu getirirsiniz o zaman. O da yeter. Evet. Tamam. Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Shlok, ben annemlere gidiyorum. Sence bu sarı mi güzel yoksa üstümdeki mi? Karar veremedim de. Kafam karıştı. Söylesene hangisi? Shlok.
Hangisini istiyorsan onu giy Asta.
Peki o zaman. Ama sen de hazırlanmaya başla. Sen de benimle geleceksin. Beni oraya bırakırsın. Sonra işlerini halledersin ve geri dönüp beni alırsın. Oradan da birlikte takılar almaya gideriz. Sonra kıyafet alışverişi var.
Görmüyor musun çok işim var. Her konuda bana mı bağlısın sen? Şoförümüz var. Söyle ona istediğin yere götürsün seni.
Oo, ne kadar akıllısın. Aklıma hiç gelmemişti bu. Çok safım ben.
Biliyorum.
Ne demek biliyorum. Şoförle gitmek isteseydim şimdiye kadar çoktan giderdim. Seninle gitmek istiyorum Shlok.
Sana meşgulüm dedim. Düğünden önce yapmam gereken çok iş var.
Peki, senin işin var diye bütün dünya dursun o zaman. Ben olmadan bir gün bile yaşayamazsın. Benim kıymetimi anlayacaksın. Bu parmak gibi yalnız kalacaksın.
<laughs> Hanımefendi. Çok yanlış anlamışsın. Tamam mı?
Öyle mi? Ne oldu sana Shlok? Sen bunu şaka mı sanıyorsun? Bir gün eğer sana sırt çevirecek olursam o küçük kalbin yanıp kül olur. Hı?
Asta, ben senin gibi duygusal biri değilim canım.
Oo, öyle mi? Peki madem. Bu düğün boyunca sadece bu evin gelini olacağım. Senin karın değil. Çünkü senin için bir farkı yokmuş. O zaman senin için yabancıyım. Tamam mı Bay Shlok Agnihotri? Bir günde. Sadece bir günde yaptığın hatayı anlayacaksın. Çünkü bensiz asla yaşayamayacağını biliyorum. O yüzden hadi kabul et artık.
Bayan Asta Agnihotri, sen olmadan da yaşayabilirim.
Öyle mi? Peki. O zaman bugünden itibaren sen benim için, ben de senin için yabancıyız. Oldu mu? Tamam mı? Madem benim varlığım senin için fark etmiyor, ben de sana yabancı olurum. Peki.
Anlaştık.
Anlaştık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.